Ee, içeride oynadığımız Eskişehirspor ve e, sonra deplasmanda oynadığımız e, Rizespor karşılaşmalarından sonra toparlanma sürecine girdiğimiz gözüküyordu. Hafta içinde de son derece başarılı bir maç oynamıştık kupa maçında. E, takımın yani genel yapısı, durumu iyiye doğru gidiyordu, gözüken oydu. Bu maç aslında bunu pekiştirecek, gösterecek maçlardan biriydi. Antalyaspor da tabii çıkış arayan takımlardan bir tanesi. E, maça çok güçlü bir şekilde başladık. E, çok yani hem golle başlamak artı golü attıktan sonra hemen aynı şekilde aynı şekilde oynamaya devam etmek bizim için son derece olumluydu. Bunu açıkçası devrenin sonuna kadar götürdük. İkinci golü bulduk. Ee, üçüncü, dördüncü, beşinciyi belki atacak çok çok fazlasıyla pozisyona girdik. Çok net pozisyonlara girdik. Ancak değerlendiremedik ve atamayan atarların tam anlamıyla uygulandığı, geçerli olduğu bir maç oldu. İkinci yarının hemen başında gelen gol bizi biraz sıkıntıya soktu. Rakibi de doğal olarak moral motivasyonunu yukarıya çıkardı. Hemen iyi karşı iyi zamanda karşılık verdik. Hemen altmışıncı dakikalarda karşılık verdik. Ondan sonra da zaten çok büyük sıkıntı gözükmüyor ki ta ki Eto'o'nun golü gelene kadar. Eto'o'nun golüyle beraber bir anda bu kadar rahat gözüken, rahat giden maç sıkıntılı bir duruma gözüktü. Korku filmi gibi oldu ama sonuçta kazanmayı başardık. O nedenle son derece mutluyuz. Size de kolaylıklar diliyorum.